Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Edirne Selimiye Camii'nin doğu cephesinde sabah güneşinin görünümü. Mübarek mabet güneşin doğuşunda başka güzel, batışında başka güzel, bulutlu havada başka güzel. Her mevsimde başka güzel görünür. Evet. Yüce Selimiye, seni yapan o mübarek eller, İslam Türk mühürüne imzasını öyle bir basmış ki, seninle ne kadar gurur duysak azdır. Selimlerden kalma muhteşem miras, Sinanlardan kalma şanlı hediye, kuvvetin tuğrası, sanatın mührü, kubbeler kubbesi bir Selimiye. Medreseleriyle beraber Selimiye'nin görünümü ve Selimiye'nin doğu tarafında Fatih Sultan Mehmet Padişah'ın dünyaya gelmiş olduğu pembe evi izliyoruz. Fatih Sultan Mehmet Padişah bu evde doğmuş, altı yaşına kadar bu evde büyümüş, sonra üç şerefeli cami medreselerinde okuyup padişah olarak İstanbul'u buradan fethediyor malum. Ruhları şad ola, Selimiye'den bütün alemi İslam'a, vatandaşlara, Müslüman kardeşlere bir görünüş hediyesi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.